Kagami.
Çak bakalım.
Onu eve geri götüreceğim.
Aa, hı?
Layla'ya göz kulak ol. O bir tilki kadar kurnaz.
Hah, bacağın daha iyi görünüyor.
Ah, süper kahramanların yanında olmak beni güçlendirdi.
O zaman eve tek başına gitmen iyi olacak. Bana ihtiyacın yok. Ha!
Sanırım yanıldım. Onu uzaklaştırmak istememeliydim. O çok iyi bir yardımcı olabilirdi.
Merhaba Adrien. Okuldan sonra evinde ödevime yardım eder misin?
Ha? Ne? Adrian'ı artık gözetlemiyor musun?
Ona güveniyorum Alya. Adrien, Layla gibi birini sevemez. Bu asla olmaz.
Hı? Hı.
<clears throat> Özür dilerim. Eskrim dersim var. Ayrıca integraller konusunda sen benden çok daha ileridesin.
Aslında yaptığım tüm yolculuklardan sonra hafıza kaybım başladı. Her şeyi sıfırdan tekrar öğrenmem gerek.
Son defasında Natalie ve korumam senin yüzünden ceza aldı.
Üzgünüm Adrien. Lütfen öyle demek istemedim.
Layla, bana her zaman güvenebilirsin ama sevdiğim insanlara zarar vermezsin.
Ah. Hı? Hı? Alo?
Tebrik ederim. Her zamanki gibi çok iyisin.
Sadece sana layık olmaya çalışıyorum.
Beni davet ettiğiniz için teşekkürler Bay Agreste.
Evime benim iznim olmadan oğluma yalan söyleyerek girdiniz.
Kötü niyetim yoktu. Adrian'ın ihtiyacı vardı. Onu kötü etkilerden korumak için gerçekten çok iyi bir iş çıkarıyorsunuz. Ama o çok yalnız.
Hı hı. Varlığını bilmediğim bir sorun için gözümü açmış oldun. Yerimde olsan ne yapardın?
Sanırım onun yaşıtı olan bir arkadaşa ihtiyacı var. Onu anlayan ve negatif etkilerden koruyan birine. Sizin de güvenebileceğiniz birine.
Senle ben aynı şekilde düşünüyoruz. Çok yakında tekrar görüşeceğiz.
Yakında görüşmek üzere Bay Agreste.